Gel.
Aha ne oluyor?
Ananı avradını.
Ne oluyor?
Vur vur vur. Ne bu? Oyun ne?
Hayır vurma vurma, sakin.
<laughs> Tamam pardon abi.
Bir dakika neymiş? Şimdi bir dakika neymiş söyleyeceğim. Paso hareket edeceğiz. Aşağı yürüdüğümüz anda altımızdaki blok kayboluyor. Fall Guys arkadaşlar bu.
Allah kahretsin, oyun
Okey,
Fall Guys.
gitti. <laughs> Ya oyunu, benim oyuna bakın ya.
okey.
<laughs>
Fall Guys, Fall Guys.
Abi
Kemal benden hiçbir şey beklemeyin hocam.
Abi 7 kat var.
Oyunum 2 FPS.
Tamam bak 7 kat var.
7 kat var tamam.
7 kat aşağı düşersen zaten cehennem ölmüş oluyorsun.
Okey, tamam.
Düşme. Altın parçalanıyorsa şey yapma. Eray sen büyük ihtimalle şey yaparsın.
Abi şey
Aşağı düş. Bir iki tur aşağı düş.
Aynen aynen.
Pingin artar.
Aynen abi, ben aşağı düşeceğim ilk baştan, haberiniz olsun.
<laughs> Evet 2-3 tane 2-3 tane düş direkt.
<laughs> Oyunun şaşına bak.
Eray belki düşmezsin lan, öyle zıpla. Yardır CT'nin.
Hayır hayır düşsün düşsün.
Bence bu arada Batu abinin dediği çok mantıklı.
Yok oğlum.
Eray düş direkt 2-3.
Harbiden harbiden bu arada 3-4 tane düş. Orada insan olmadığından daha az kasar.
Doğru söylüyor.
Aç orayı da.
Did they join back?
Yeah, he joined back.
Yes.
Join back de kötü ya bilgisayar.
Ya.
Tamam başladı.
Başladı başladı.
Ben düşüyorum abi aşağılara. Ben de adam olmasına gerek yok. Kendi kendine donuyor zaten.
Aa, nereye gittim?
Geziyorum öyle. Al hocam. Oh, tek başıma. Şuna bak, oyuna bak ya. Ya oyuna bak. Rezil rüstem.
Eray arkana bak bir.
Lan TRT koydular.
Eray arkana bak.
Ah bak.
Jrokez sen geri zekalı mısın? Hadi benim bilgisayarım kötü.
Kanka ben ortada boşluğa düştüm ya.
O zaman sen salaksın.
Ya doğru konuşsana oğlum takım arkadaşınla.
Al abi al. Senin bilgisayarın güzel mi?
Evet benim full FPS şu an.
Benim kaç FPS söyleyeyim mi?
Bu ne?
16.
Ana en dibe düştüm, en dibe. Leap diye bir şey aldım.
Elitre kullanmak için bir kere zıpla yukarıya.
Leap ne?
Zıpla yukarıya.
Yemin ederim şu oynayışımda Kemal'den daha iyi oynuyorum bak. <laughs> Yemin ederim.
Aa jump boost. Oğlum bir sürü şey alıyorum şu an.
Hop hop hop, başım döndü. Kusacağım birazdan. <laughs> Şuna bak. Bu ayrı bir yetenek ha.
Çalışmadı.
Basmaya gerek yok. Şöyle yapsak yeterli.
Sağ tık yapmamışım. Bütün elitreleri topluyorum. Nasıl alamıyorum no.
Uçuyorum ben şu an. İyi, burada fazla insan yok.
İyi kaçtım.
Burada daha az kasıyor.
Ben burada kapışıyorum bayağı.
Beni ne olur Twitch Rivals'ta göstersinler ya lütfen.
<laughs>
Şu ekranımı bir göstersinler ya.
İyi.
Abi çok güzeldi.
26 FPS oyun oynuyorum ya. O ne lan?
Ah be Kemal.
Oh be!
<laughs> Gör.
İşte abi bak ping farkını gördün mü işte?
Gör. Allah.
Hayır ya, hayır ya.
Oh. Elitre bulmam lazım.
Ara sıra uçuyorum lan harbiden.
Aa düzeliyor insanlar eğlendikçe.
Ne niye? Niye hani kanadım vardı?
Ni.
Giymen lazım kanadını sağ tuşla.
Onu giyip basılı tutuyorsun.
Giydim.
Sonra space'e basıyorsun.
Abi insanlar biraz hızlı eğlense var ya aslında oyun kasmayacak da.
Ben bir tane elytra bulursam. Fuck.
İyi güzel aşağı kasmıyor. Tamam ben burada oyunu bitiririm hocam. Aynen.
O elytra alma Kemal, alma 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 alma.
Almadım değil mi? Ha,
Ben en
Süpersin.
varmış varmış, bende varmış.
aşağıdayım.
Sen nasıl en aşağıdasın ya?
Hayır yapamadım.
Kasmıyor. Kasmayan hali bu. Gözüm alıştı artık buna. İyi güzel. İnşallah böyle devam eder ya.
Oh, niye durdum?
<laughs>
Kemal'i gördüm.
Durdu karakter. Zor.
En son katmanda mıyız şu an?
Evet en sondayız. Kemal dayan. Kemal dayan.
Tamam, okey abi, okey.
İyisin. Kemal bayağı iyisin bu arada şu anda.
Ya adam.
Olsun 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 olsun.
Ben de öldüm kanka, hoş geldin. Kemal
Ben ölmedim abi.
Eray
bak kafamı görüyorsun sadece.
Ben ölmedim hala.
Ah, ah.
Eray yaşa.
Eray let's go.
Ben ölmedim abi. Yaşıyorum.
Eray let's go.
Devam lan, devam lan.
Sendeyiz Eray.
Aa!
<laughs>
<laughs> Bizim sucuklar.
İyi iyi dayandı yine.
Bizim sucuklar.
Oyun takıldı ya. Oyun takıldı ya.
Abi ama bir şey diyeceğim. Bu pinkte bu şeyde yapabileceğimiz yani en fazlasını yapıyoruz bence.
Oğlum ben o zaman oturayım abi. Sen ne diyorsun ya?
Sende bilgisayarında sorun mu var bro?
Kaçıncı olduk en azından onu bilmiyorum ki.
Abi ilk onda değiliz.
Yazmıyor ki abi şu an.
İlk onda değiliz evet.
Abi.
Abi ping bizi bitiriyor zaten yani.
Evet abi, şu hareketi
Avrupa'da
Evet abi King.
yapamıyoruz. Baksana adam yüzüyor abi.
olsak neyse. Avrupa'da olsak neyse, Avrupa'da da değiliz.
Bu bir tane test videosu vardı. TNT ile test yapıp bilgisayarı çökertiyorlardı. Onu mu yapsam ben ya?
Bu bir daha bu ya. <laughs> Bu bir daha, lütfen bir daha ya bu.
Abi adama baksana yani.
Ben böyle çok katman düştüm bir kerede.
Bu gelecek, bu gelecek. 3 round bu. 3 round.
Adam ne yapıyor abi? Adam ne yapıyor
Heh, iyi bari.
Abi hashtag bizim sucuklar devam.
ya?
Abi adamlar süzülerek ölmüyor, anladın mı, o bitene kadar. Bak hala bekliyor. Biri düşse ölse şu an yerine.
Nerede var?
Nereye gidiyor oğlum adam, daha dibe süzülerek baklıyor adam.
Evet işte yavaş yavaş gidecek oğlum. Tepede birisi mi var? Kim var? Ölmeyen biri var.
Oh.
Bakıyorum hemen.
Bayağı tepede galiba o. Öldüler hepsi topluca.
Bitti abi.
Yok yavaş yavaş iniyorlar.
Okey abi.
Kaçıncıymışız biz?
Bakayım 17 tamam, not bad not bad
Güzel
Tamam tamam
yaparız.
abi. Güzel
Biz
tamam tamam tamam.
güzel güzel.
daha iyi oluruz. Daha iyi oluruz bunda.
Güzel.
Ya en azından şu alt 4 potadan gidelim ya.
Hallettik. Bu arada chatten bir info geldi ama kaynak göt olabilir. Köşelerden oynayın diyorlar. Hiç kimse köşeye gitmiyor diyorlar.
Abi çok doğru, çok doğru. Az önce ben en son çözdüm onu ama adam önümü engelledi. En köşeyi
Tamam sen.
Biraz önce
almadılar.
Tamam ben o zaman sen kalmıştın bu arada.
aranızdan en son ben mi kalmıştım bu arada?
En son sen kaldın harbiden.
Okey, bu sefer hallediyoruz abi, hadi bizim çocuklar.
Abi de hızlı davranmamıza gerek yok. Bazı yerlerde yavaşlayıp düz space sonra CTRL yapabiliriz.
Ya
Ya 4-3 oynanabiliyor mu bu oyunu? Ana. Abi benim yanıma gelmesenize bir kasıyor. Heh.
aşağı atla oğlum direkt.
Aa şu an kasmıyor.
Nasıl kasmıyor? Bende kasıyor lan direkt.
Kasmıyor. Vallahi kasmıyor. Ha gelin bakayım lan şimdi. Kastı.
<laughs> Ne? Bak abi.
Adam.
Ya.
Şey ya. Dur bir dakika. Heh, tamam.
Abi bu arada şimdi kasmıyor da ping'de ne varmış? Ben onu görmüyordum bak. <laughs> Oyunun
Ping var var.
Şuradan
Sen
kasmasından.
bir ince ince gidelim.
Kemal
Adam şey atıyor.
Sıkıntı yok oğlum. Birlikteyiz.
Tamam benim oyunum şu an iyi. Ben elimden geleni yapacağım arkadaşlar takımım için.
Bak adam.
Önüme kırdı, önüme kırdı.
neye vurdum ben? Kendi kendine yok oldu.
Çok iyi oynuyorlar. Çok iyi oynuyorlar.
O çok iyiymiş. Onu ben bir dahakine.
Çok kötü düştük. Çok fena düştük hocam.
Ben bokunu çıkardım artık.
Ulan! Uçuyorum.
Aa yanlış şey. <gasps>
Çok güzel bir taktik buldum.
Bir dakika ben itemları şey yapabiliyor muyuz abi? Elimizde tutabiliyor muyuz?
Evet tutabiliyorsun.
Tamam. O zaman bunları gerekli yerde kullanalım hocam.
Ulan.
Ulan o ne?
Allah senin belanı vermesin ya.
Şu anda elitram var mı benim? Elitra sona kadar mı kalıyor? Acaba?
Ya nasıl ya, nasıl ya? Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya?
Yes, sona kadar kalmıyorsa da aldım ben. Tamam iyi olur. Buradan aslında şey yaparım.
Lan ne oldu? Abi bu ping ne ya?
Leap bulmamız lazım.
Sona kadar mı kalıyor? Kanadı bilerek takmıyorum.
Kalmıyor yok. Yok gidiyor. Gidiyor direkt.
Abi bu ping ne?
Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok Eray.
Oğlum bir anda gidiyor lan şeyler, kumlar bende.
Fuck.
Şuna bak.
Kim indir? Captain Sparkles indirdi beni.
Birine çok kötülük yaptım.
Galiba bana yaptın biliyor musun?
Bir de evet geri atıyor.
Hayır.
<laughs> Çocuk galiba bana yaptın.
Hayır abi sana yapmadım ya.
Kar mı attın birisinin altına? Düştü aşağı.
Evet.
Bana yaptın.
Senin kafanı sikeyim Jrokez.
Sen ciddi misin?
Evet.
Hayır ama son şeydeydi o adam.
Evet. <laughs> Linç zamanı.
Linç zamanı!
Ama abi sende skin vardı. Bu adam direkt normal Minecraft çarıydı.
Ta şeyden sen görmemişsindir, yüklememiştir sen de. Bir şey olmaz ya.
Abi bizim 200 dolarımızı versinler çıkalım biz ya. Bu ne ya? Bu eziyet ne abi ya?
<laughs>
Yemin ederim bir anda kumlar gidiyor. Şok oluyorum.
Dur gidip geliyorum.
Versinler alın. Ya da biz verek tamam çıkalım ya.
Abi bende niye çalışmıyor o zaman kanat?
Aa!
Ya çok
Of ya.
Gözüm kasa kasa oynadım ya.
güzel gidiyorum. Hepsinde çok güzel gittim ya.
Ya ağlama artık, ağlama ağlama ya,
Göz derecem büyüdü ya.
Kanka ama birden önümde kum düşerse adam önüme şey olursa ben nasıl alayım bu oyunu?
ağlama ya.
Benim yemin ederim göz derecem yükseldi. Bak yemin ediyorum size artık çift görüyorum bazı şeylere.
Ya ben trollemiyorum. Ben takımıma bir yararım dokunsun diye adamları bari aşağı atayım da biz sona kalalım dedim. Yani o kadar kanka, o kadar kişi arasından nasıl Batu abi bulabiliyorum ben orada ya?
Baba sen zaten konuşma.
Nasıl yani?
Bizde kim yaşıyor şu an?
Bu arada Heh, tamam Batu abi değilmiş. King Burren'mış benim düşürdüğüm. King Burren.
Bizde yaşayan yok oğlum. Öleli biz çok oldu.
Ben biraz
Çok kötü.
Batu abi ben seni düşürmemişim.
önce öldüm ben.
Linci geri çeker misin üzerimden?
Ha sen biraz önce mi öldün? Ben çekmem, imkanı yok.
Abi King Burren.
<laughs> Sen yine de çekme abi.
King Burren. King Burren.
Ben çekmeyeceğim.
King Burren. Ya abi ya.
Jrokez yarın açıklama yayını açacak arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Yavaş Şizo'yu hatırlıyor musun? Attığı teksti hatırlıyor musun?
Aynen. Sen bir tekst hazırla kanka bugün.
<laughs>
<laughs>
Ya sıkıntı yok ya. Ayağını açmana gerek yok. 100 sabah çözeriz.
He, o ayrı.
Tabii.
Hayır abi ben King Burren'ı düşürdüm ya.
Abi bana <laughs> neyse ben daha bir şey demiyorum size.
Oo 20.
<laughs> Burnumdan
yine.
Abi hayır ya.
kola fışkırdı. <laughs> Çarmağanım, Çarmağanım lütfen buna bir çözüm bulalım. Biz 300 sabit ping oynuyoruz insanlara karşı.
Bir de bana bilgisayar.
Bir de <laughs> bilgisayar alın.
Oğlum sana PC'si artı 3080'im var.
Vallahi billahi.
Ya gerçekten Çarmıha Hanım şu Eray'a bir bilgisayar alalım.
Nasıl yani?
Bir şey diyeceğim.
Ben anlamadım ki ya.
Tamam puanda biraz geride olabiliriz. Total statımız ne durumda hocam? Statta kazanıyor muyuz?
Total
Kötü.
Türkiye birinci mi?
20. Totalde 20'deyiz.
statımızı söylüyorum.
Abicim gelmeyin
Türkiye birincisiyiz.
Bizim sucuklar.
ya.
Bizim hashtag bizim sucuklar.
Ver.
Hallettik, hallettik, hallettik.
<laughs> Bizim sucuklar.
Devam hadi. Haydi.
Kardeşim oyun kasıyor ki. Allah belanı vermesin.
Bak yavaş yavaş gideceğim bro.
1 FPS şu an.
Yavaş yavaş gideceğim. Hiç sıkıntı yok. Tamam buradan geç, buradan geç, buradan geç, buradan geç.
Neyse bunda böyle oynamak daha mantıklı aslında.
Na.
Beni Twitch Rivals'a çıkarmasınlar. Rezil olurum bak lütfen.
<laughs> Kasıyor diye ben.
Vallahi billahi abi böyle bir şey olamaz. 5 FPS veriyorum şu an ya.
Kemal!
Jrokez sola!
Ne yapayım, ne yapayım? Aynı yerdeyiz. Ne yapayım?
Oğlum siz niye gidiyorsunuz lan? <laughs>
Jrokez! Jrokez sola düştü.
Hadi bakalım.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Görmüyorum bile seni.
Ya ne yapıyorsunuz?
Allah'ım.
Seni görmedim bile.
Allah'ım sonuncuya düştüm.
<laughs>
Nasıl sonuncuya düştün ya?
Abi.
Abi bana suç atıyor ya. Kendi kötü oynuyor, bana suç atıyor ya.
Arkadaşlarım ben. <laughs>
Ben seni reportlayacağım bu yayından sonra. Gör, izle.
Ben seni bulacağım.
Partner ve yayıncıya ne yapıyorsun?
Bir şey diyeceğim. TNT ne yapıyorduk? TNT'yi nasıl koyuyoruz?
Altını patlatıyor.
Sağ tuş.
Altını patlatıyor.
Sağ tuş direkt.
Tamam. Direkt adamın altına mı koyayım?
Ben bir tane dölü düşürdüm galiba.
Bir yere koy. Koş ondan sonra da.
Abi <laughs> o sen miydin?
Ananı. <clears throat>
Bak gördün değil mi Snowball'u benden önce?
Lan oğlum aşağı kim attı onu?
Aa son katmanda değilmişim ben, tamam. Son katmandayım.
Abi.
Aşağı biri kartopu attı ya.
Hoy!
Bizim takıma baksana, kendine ayrı yok ki bizim takımın ya. Hop hocam selamünaleyküm.
<laughs>
Hem de sonradan yüklendi lan buna.
Eray o sen miydin?
Bir tane mal karşıma vardı, Allah'tan bana bir şey yapmadı o mal. Lan ne oldu? Bu ping ne kanka? Chat bu sefer oyunum tam kasıyor da bu ping de var ama farkındaysanız gördüğünüz üzere.
Abi bu ne? Nereye düştüm yine ya? Bu adam hep bana oynuyor ya Kemal.
Dur abi sıkıntı yok, Snowball'umu aldım.
Sıkıntı yok. Nefes.
Ya kardeşim benim. Bak yayıncısın.
Kemal gördüm seni. Oyna abi Kemal.
Benim zorluk seviyesi daha fazla ya bana.
Abi bu jump postu alıyorum.
Kemal!
<laughs> Çok içten öldü.
Abi sakin olalım, sakin olalım.
Hayır.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Leap'im var, leap'im var.
Çisil abla burada mısın? <laughs>
<laughs> Ama Batu bozdu.
Kemal.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ben seni Çisil ablaya şikayet etmek istiyorum. Böyle olmaz. Bu böyle olmaz ya. Bu böyle olmaz.
Abi ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya?
Abi hem bana oynuyorsun hem benim moralimi bozuyorsun.
<laughs> Eray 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 dikkat.
Oğlum yürü git şuradan, 2 FPS'im zaten ya.
Ya lütfen şu zorba Kemal Can Parlak bir şey yapılsın artık ya lütfen ya.
Atma TNT. Oğlum 2 FPS oynuyorum kasıyor. Bak bilgisayarım çökecek. Atma TNT MNT çocuk.
Aa! Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz.
Şuna bak, yaptığım hareketlere bak ya.
Lan!
Yaptığım hareketlere bak, Allah kahretsin bu ne ya?
Oğlum kayıttayım.
Hayır ya.
Allah belanı vermesin.
2 FPS'te ne yapıyorum ya?
Hayır ya. Hayır ya. Hashtag Kemal banlansın.
Baba zaten yedim herhalde bana. No. Ya. Bir şey gözükmedi değil mi?
Of ya.
Öldürdüm.
Ya of, kafayı yiyeceğim ya.
Unuttum, tight olduğumu unuttum. Arkamı falan döndüm, eğildim mi? Hayır ya.
Discord'dan dolayı mı kaçıyor acaba? Not defterinde.
Eray büyük.
Ağzıma girdi daha kötü. <laughs>
<laughs>
Evet, ilk o öldü.
Kemal neden beyaz tight'lasın?
Yine bunda biraz puan kazandık abi.
Ya Çarmağan'ım bugün şey yapalım dedik şöyle kreasyon olarak. Yani kemerimle çıktım, şöyle göstereyim size bir dakika. Hani kreasyon buydu.
Kreasyon olarak sen kreasyon olarak neden beyaz taç giyiyorsun ya?
Böyle mi?
Captain Sparkles mıydı? İyi, onu da götürmüşümdür yanımda.
Böyle de kasıyor.
Abi
Olay böyleydi.
Golf'te kazanacağız abi, golf'te.
Kemal'in beni düşürdüğü yeri bir klip alsanıza ya.
Ya bunlar nerede? Tepede adam yok.
Benim bile yok. <laughs> Ben en son Trendyol'dan yaptım bir koleksiyon. <laughs>
Nerede bu herif ya? Ya ben sunucuları niye göremiyorum?
Bu ikinci oyun değil mi abi?
Abi sen devam mı ediyorsun?
Hayır, ben devam etmiyorum ya. Nasıl devam edeyim oğlum?
Ha, o heyecanlı.
Ben kendimi öldürdüm.
Bak Kemal yine boş hype yaratıyorsun ha.
Dedim ki
Ben Kemal yüzünden öldüm bu
<laughs>
Aa, gördüm
arada.
Yapma şunu bak, yapma şunu bak.
herifi.
<laughs> Oğlum şey
Abi
20.yiz kanka, hype
koptum.
adam oyunu bitiriyor.
yaratma, 20.yiz işte ya.
Jrokez şeyi duydun mu? Yere TNT koydum, yanımdan Eray geçiyormuş. Atma TNT 1 FPS'e düşüyor diyor.
Oğlum bilgisayar kasıyordu ya.
<laughs>
<laughs> Abi bu adam nasıl oynuyor ya?
Adam bitiriyor abi.
Nereden nereye? Şuna bakar mısın ya? Blokları mı bitireceksiniz? Ne yapacaksın? He, ne oldu
Ya
Oğlum zor
şimdi?
orada da
şartlarda Kemal senden daha fazla dayandım lan biraz önce.
Kanka bendeki olay şansa dayalı biraz.
He. He ne? <laughs>
Adam oğlum adam yukarıdan snowball atıyor, önüme düşüp bloklar kırılıyor.
Bu arada ben Rivals'tan sonra bir tane TNT testi yapacağım harbiden. Bilgisayarım çöksün, ondan sonra Yılmaz abiye gideyim ya valla.
Eray video çek ama, video çek.
Aynen. Kaç oyun kaldı abi?
2 galiba.
İki mi kaldı? Tamam.
Kaçıncıyız?
Tamam Ahmet, tamam sıkıntı yok o zaman, tamam.
Sorma.
Yemin ederim deneyeceğim ya.
Abi şey gibi yapsak burada. Ha, bir tane daha mı oynayacağız şimdi?
Yok, bitti. Bu şeye, golfe geçiyoruz. Golf tek umudumuz.
Uuu tamam, golf bizde, golf bizde.
Abi bak adamın yaptığı harekete bak ya.
Ya o puanımıza bak.
Şuraya baksanıza bir chat ya.
Ya Çisil Hanım olayı bilmiyorsunuz. İlk oyunda birinci olup